Riskli bir geri pası. Drogba, Drogba araya girdi. Drogba! Didier Drogba!
After their second goal, the spirit of the team is still the same. We fight until the end, and that's great.
Bu akşam çok önemli bir mücadele ortaya koyduk.
But the most important game is the one we're going to play this weekend.
Takımımızdaki ruh aynen devam ediyor. Son ana kadar mücadele ettik. Tabii ki tartışmalı bir penaltıdan gol yedik ama yine de puan almayı başardık.
Yes, we have to take game by game. And Sunday against Akhisar is a very important one for us because we need to get back the points we lost in the previous game.
Öncelikle önümüzdeki Akhisar Belediye maçına odaklandık. O maçı kazanmalıyız ve ligdeki farkı kapatmalıyız. Daha sonra milli maç arası olacak ve dinlenme fırsatı bulacağız.
So we're going to try to win, and then we have the international break, and we have to do our duty.
Daha iyi konsantre olacağız. Ondan sonra Şampiyonlar Ligi karşılaşmalarına yönelebiliriz ve konsantre olabiliriz.
Maçın genelinde top Juventus'taki gibi o gözüktü. Baskılı onlar oynamış gibi gözüktü ama çok da net pozisyonlar yoktu. Çok geriye çekildik. Kontrataklara iyi çıkabilseydik maç 1-0 iken özellikle 2-0 3-0 yakalayabilirdik. Hani 2-1 yani bilmiyorum ama televizyonda da izleyeceğiz, daha iyi göreceğiz. Yani çok da penaltı olduğunu düşünmüyorum ama yani 2-1 mağlup duruma düştük. Yani 2-1'den sonra da 2-2 yakalamak, buradan da Juventus deplasmanında bir puan almak gerçekten de bizim için önemliydi. Bunu da başardık. İyi mücadele ettik. Bütün takım arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Taraftarımızı destekleyen bütün taraftarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. 2-1 mağlup duruma düştükten sonra herkesin morali bozukken hani 2-2 yapmamız bizim için çok önemliydi. Hem moral için hem önümüzdeki maçlar için çok önemliydi. Çok önemli bir deplasmandan bir puan aldık. Güzel bir beraberlik. İnşallah bu gruptan çıkacağımız inanıyorum. Buradan aldığımız puan bizim için çok önemliydi. Bunu da gerçekleştirdik.
So now we're gonna think now about the next game on the league against Dinamo on Sunday.
Tanrı'ya şükürler olsun ki çok önemli bir puan kazandık. İyi bir performans ortaya koyduk.
So now against Akhisar, so we must be focused about that game and try to take the 3 points against them.
Çok önemli bir puan aldık ve taraftarlarımıza da teşekkür etmek istiyorum. Bize çok büyük destek verdiler. Önümüzdeki Akhisar maçını düşünmeliyiz. O maçı kazanmamız çok önemli.
And then after that game, we're gonna think now about about Copenhagen or European.
Ondan sonra Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağımız diğer maçları düşünebiliriz. Ama önce önümüzdeki maça bakmalıyız ve maç maç düşünerek devam etmeliyiz.
So, but at the moment, we're gonna think now about the league.
Yes, we play here today with a big team, no?
Bugün iyi bir oyun ortaya koyduk. 2-1 geriye düştükten sonra 2-2'yi yakalamak güçlü karakter sahibi olduğumuzu gösteriyor.
And in the end of the game, we show good character to do draw match.
Juventus ve Real Madrid üst üste iki maç oynayacak.
And I think it was not penalty, but we start again with confidence.
Bizse Kopenhag'a karşı oynayacağımız maçları kazanarak grupta iyi bir duruma gelebiliriz.
Dakika 88, Drogba indirdi. Selçuk bıraktı. Gol pozisyonu ve gol! Gol! Gol!